Evet, merhabalar, hoş geldiniz. Ben İbrahim Bayzan. Yalova'da kırk altı yıldan beri esnaflık yapıyorum. Biz Yalovalıyız. Öncelikle bunu söyleyeyim. Yalova'ya aşık bir esnafız. Bu yüzden dolayı Yalova'daki çeşitli, Yalova'nın çeşitli yerlerinde esnaflık yapmış birisi olarak, bir kardeşiniz, bir abiniz olarak şu anda Kiraz Sanayi Sitesi'nde zaten bilenler biliyor, orada işletmecim var. Bu yüzden dolayı Yalova'daki esnafa ne katabiliriz, eksiklerini, e, yapabileceklerimizi, işte bu esnafın sıkıntılarını çok iyi bilen bir kardeşiniz, abiniz olarak Esnaf Sanatkarlar Odası'na başkan adayı olmaya karar verdim. Bu yüzden dolayı Esnaf Odası Başkanlığı seçimlerine adayım. Yalova'daki esnafın aslında en büyük problemi Yalova'daki esnaf odasının, Yalova'daki esnaf odasının esnaf oy veren insanların ilgisiz kalmasından dolayı. Yani ilgisiz kalmış esnaf odası bugüne kadar benim bütün, bütün gitmiş olduğum yerlerde esnaf arkadaşlarımızla Yalova'nın çünkü birçok yani birçok ilçesi şey, sokağında, birçok caddesinde işletmecilik yaptım. Çünkü ben bunları dertlerini, esnaf kardeşlerim sıkıntılarını çok görüyorum. Sadece e, en basit şey, esnaf odası başkanlığı hiç yanımızda göremiyoruz diyorlar. Yani bizim dertlerimizden dertleşmiyor, e, hiçbir zaman sokakta göremiyoruz. Sadece seçimden seçime görüyoruz. Aslında problem esnafın, esnaf odasının bu Yalova'nın sorununu çözüm odaklı bir e, yatırımı olup olmadığını da tam bilmiyorum tabii. Odanın durumu nedir, ne değil, yatırımı ne olur. Sadece esnafın istediği bizim seçmiş olduğumuz odanın başkanı bizimle ilgilensin. Bizim dertlerimizden dertleşsin. Yani bir arkadaşımızın mesela bir esnaf kardeşimizin bir derdi olduğu zaman bir şey ona ulaşsın, sıkıntılarını çözme noktasında ona yardımcı olsun vesaire vesaire, bu şekilde bu tür e, açabiliriz yani bunları biz bir şekilde. E, bunlarla bizim esnaf kardeşlerimiz çok iyi biliyor ki İbrahim Bayzan olarak bir esnaf kardeşiniz, esnaf abiniz olarak bunun birçok e, sorunlarla ilgilenmişizdir, koşmuşuzdur, hiç kimseye geri çevirmemişizdir. Bu şekilde çalışmalarımıza devam ediyoruz. Yani Allah'ın izniyle bütün esnaf kardeşlerimizin sıkıntılarından elimizden geldiği kadar ilgilendiğimiz gibi bundan sonra da ilgileneceğiz. Şimdi bu soru sık sık bize de soruluyor. Ee, bizim için tarih çok önemli değil. Ama birilerini elemek için bu tarih öne alınmışsa biz bunu asla tasvip etmiyoruz. Ama her ne olursa olsun biz bu maçı alacağız.
Biz zaten meydanlardayız. Çalışmalarımızı bu doğrultuda yapıyoruz. Tüm aday arkadaşlarımıza da başarılar diliyoruz. Şimdi bu konuyla ilgili ben esnaf gezilerini yaparken, yani esnaf arkadaşlarımızla beraber zaman zaman bu konu üzerinde şikayetler alıyoruz. Ee, bu konuyu şöyle bir şöyle söyleyeyim. Bir konu üzerinde bizim zaten projelerimiz mevcut. Bu konuyu gelince Allah'ın izniyle tabii e, gerekli yetkili birimlerle birlikte hep bir el ele vererek çözeceğimize inanıyorum. Esnafların mağdur olmaması için elimizden geleni yapacağız. Bu konuyla ilgili çalışmalarımız var. E, bu konuyla ilgili esnaf kardeşlerimizle birlikte bir komisyon oluşturacağız. Bu komisyonun üzerinden zorda kalan esnaf kardeşlerimize destek olacağız inşallah. Bizim için, benim için başkanlık çok önemli değil. Bizim sadece derdimiz esnafa nasıl bir katkı, nasıl bir fayda sağlayabiliriz, onun peşindeyiz. Yoksa bizim koltuk meraklısı veya makam meraklısı gibi bir derdimiz yok Allah'a şükür. Bu çalışmalarımızı bu doğrultuda yapıyoruz zaten biz. Sadece işimiz, derdimiz esnafa faydalı olmak olacaktır. Mutlu Yalova için mücadele ediyoruz biz. Mutlu esnafın olabilmesi için bugün güçlü bir yönetime ihtiyacı var. Bilgili, becerikli bir yönetime ihtiyacı var. Esnafın yanında duracak bir yönetime ihtiyacı var. Kesinlikle hiçbir şey değişmedi. İbrahim Bayzan olarak Yalova'da kırk beş yıldan beri esnaflık yapıyorum. doksan yılından beri aynı telefonum, aynı herkes bana ulaşabilir durumda. Hiçbir zaman telefonum değişmeyecek. yirmi dört saat telefonum herkesin hizmetinde olacak. Bizim makam peşinde değiliz zaten.